Merhabalar, ismim Doktor Volkan Kınaş. Büyük Anadolu Hastaneleri Meydan Şubesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışıyorum. Sıkça sorulan bir soruya cevap vermek istiyorum. Obezite cerrahisi ve diyabet cerrahisi arasında bir fark var mıdır yoksa bu iki cerrahi aynı cerrahi midir diye. Açıkçası obezite cerrahisi ve diyabet cerrahisi birbirinden tamamen farklı sistemler. Tabii ki bir başlık altında topladığımızda benzer mekanizmalar ve benzer yapılış şekilleri, tekniklerle yapıldığından bir miktar karıştırılabiliyor. Ancak obezite cerrahisi belirli bir kilonun boya göre kilo olanının üzerindeki kişilere uygulanmakta. Diyabet cerrahisi ise kilolu kişilere farklı bir teknik, zayıf kişilere farklı bir teknikle uygulanmakta. Bunun bilinmesi gerekir. Demek istediğimiz şu, eğer siz obezseniz uygulanacak olan cerrahi bambaşka bir şey. Diyabet hastalığınız var ve obez değilseniz uygulanacak olan cerrahi bambaşka. Diyabetiniz ve obeziteniz birlikte var ise uygulanacak olan sistem bambaşkadır. Bunun bilinmesi gerekir. Bu bilgilerle hekiminize başvurduğunuzda ameliyatların sonuçlarıyla alakalı sevindiricilik katsayısında yüksek olacağını düşünüyorum. Biz obezite ve diyabet cerrahisini halihazırda kliniğimizde her gün uygulamaya devam ediyoruz. Sizler de başvurduğunuz takdirde kliniğimize sizlere de yardımcı olacağımızdan emin olabilirsiniz. Sevgi ve saygıyla kalın.